Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ons altın ve ons gümüş analizlerini paylaşalım. Bakın ons altında arkadaşlar yukarı doğru hareket devam ediyor. Önceki hafta 1980 seviyelerine kadar gelmişti ve bu yükselişin, şuradaki yükselişin düzeltmesini görmüştük ve yeniden özellikle dün akşam saatleri itibarıyla yukarı doğru hareketle ons altın 2000 doların üzerine çıktı. Neden? Çünkü İsrail'in kara harekatına başladığı yönünde haberler gelmeye başladı, açıklamalar gelmeye başladı. Gerek İsrail'den, gerek Amerika tarafından, gerekse bölgedeki diğer ülkelerden. Peki göstergelerimize bir bakalım önce ne diyor? Bakın RSI'lar, her iki RSI'da kendi dirençlerini yukarı doğru kırmış durumda. Olumlu konum 14 günlük 28 günlüğün üzerinde ve ikisi de yükseliyor arkadaşlar. Stokastik slow aşırı alım bölgesine yerleşmiş durumda. Yükseliş trendi diyor ve MACD'lere bakalım. Bakın her iki MACD'de de onaylı alt tut var ve histogram sıfırın üzerinde. Göstergelere bakmaya devam edelim. Momentumlar, bakın 4 momentum 100 referansının üzerinde arkadaşlar ve en uzun periyotlu 40 günlük yeni en yüksekler yapıyor artık. Ve arkadaşlar Ichimoku artık yükseliş trendi diyor. Bakın bulut yeşile döndü. Fiyat bulutun üstünde. Tenkan-sen bulutun üstüne çıktı. Kijun-sen de bulutun üstüne doğru hareket ediyor. Chikou Span hem bulutun hem fiyatın üstünde. Ve DMI'ya bakınca arkadaşlar burada da bakın ADX yönü yukarı 30 seviyesinin üzerinde ve DI artı yukarıda. Güçlü yükseliş trendi diyor. Zaten SAR ve PSAR'da bakın şurada 1825'lerden beri al tut konumunu koruyorlar. Sonuç olarak arkadaşlar ons altın bir güvenli liman biliyorsunuz ve gerginlik arttıkça o bölgedeki gerginlik sadece İsrail ve Hamas arasında kalmayabilir. Lübnan'a, Suriye'ye, hatta İran'a ve hatta ve hatta ülkemize bile sıçrayabilir. Çin oradan uçak gemisini gönderiyor. Amerika ikinci uçak gemisini gönderiyor. İngiltere ve Fransa donanma sevk ediyor. Bu bölgede bir niyet, bir şeyler var gibi gözüküyor arkadaşlar. Yoksa bu kadar fazla silah bu bölgeye yığılmaz. Tekniğe biz dönelim arkadaşlar. Bakın teknikte 2000 doların üzerinde ve hedef 2075 dolar Yatay hareket bandının direnci, zaten burayı kırarsa biliyorsunuz 2475 dolar ilk hedef, 2750 dolar ikinci hedef olarak gündeme gelecek. Ons gümüş arkadaşlar biraz geride kaldı. Bakın şu bölgede 22 dolar direncini kırmıştı ve 200 günlük emasının da üstüne çıktı. Döndü, kırdı, direnci yukarıdan test etti ve dün akşam itibarıyla ons altındaki hareketlilik buraya da yükseliş olarak yansıdı. 200 günlük EMA'nın üzerinde kapattı. Buradaki ilk beklentimiz 24.70'ler. Arkasından 26.26 ve ondan sonra da yatay hareket bandının direnci olan 29 dolara doğru yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, ons gümüşte ons altındaki kadar görüntü net değil. Neden? 14 ve 28 günlük RSI'lara bakıyoruz. Her iki RSI da kendi dirençlerinin altında, bakın beyaz olan 28 günlük RSI'ın şu düşeni, direnci ve RSI orayı kırmadı. Bu da yeşil olan da 14 günlük RSI'ın düşeni, direnci, o da henüz kırılmadı. Ve stokastik slow bakın kafayı aşağı doğru eğmiş ve gevşiyordu. Dün akşamki son hareketler nedeniyle açıyı yumuşattı. Ve MACD'lere bakalım arkadaşlar. Bakın MACD sıfırın üzerine çıktı. Burada da yukarı doğru bir hareketlenme önümüzdeki hafta görebiliriz. Tabii ki ons gümüşteki hareketlerde büyük ölçüde arkadaşlar bölgedeki gelişmelere bağlı. İsrail-Hamas savaşının bölgeye yansıyan gerginliğin ne şekil alacağı burada çok önemli. Olayların kızgınlaşması durumunda burada da yukarıya doğru hareket gelecektir ve 24.70 önemli bir seviye. Bakın epey uzun süreden beri bu direnç kırılmadı. 24.70'i kırarsa ilk hedef 26.26 ve ondan sonra da yatay hareket bandının direnci olan 29 dolar olur. 29 doların kırılması durumunda tabii yukarı doğru hedefler öncelikle şu yatay hareket bandının genişliği kadar olmak üzere yukarıya doğru muhtelif hedeflerimiz var arkadaşlar. Yarın da 29 Ekim Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Nice bin yıllara Cumhuriyet diyorum. İyi hafta sonları. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.